Osmanlı İmparatorluğu altı yüz yıl boyunca dev bir coğrafyaya hükmetti. Fakat buna rağmen İngiliz ve Fransız imparatorluklarının tecrübeleriyle kıyaslandığında hakim olduğumuz coğrafyalara Türkçeyi empoze edemedik ya da bilinçli olarak etmedik.
Peki Osmanlı Türkçe dilinin yayılmasını neden tercih etmedi?
Kanalıma abone değilsen hızlıca abone olabilir ve videoya like atabilirsin.
Osmanlı İmparatorluğu tarihin en köklü ve en güçlü imparatorluklarından biridir. altı yüz yıl boyunca Kuzey Afrika'dan Orta Doğu'ya kadar birçok coğrafyada hüküm sürmüştür.
Ancak kültürel değerlerini, özellikle de Türk dilinin kullanımını dikte etmedi. Bazı tarihçiler bu tutumun bilinçli yapıldığını iddia ederek Osmanlı'nın topraklarında yaşayan her türlü etnik kimliğe özgürlük verdiğini ve baskılamadığını ifade ediyor. Eğer bu tutum o dönem padişahlarının siyasi bir politikasıysa ne yazık ki oldukça başarısız bir politika olduğunu söyleyebilirim.
Bugün Türkiye ve bazı küçük bölgeleri saymazsak Osmanlı'nın hüküm sürdüğü o geniş coğrafyada Türkçe konuşan insanların ne kadar az olduğunu görebiliriz. Özellikle aynı soydan geldiğimiz Türkmenlerin de Türkçe konuşmadığını, Arapça konuştuğunu ifade edebilirim.
Fakat tarihe baktığımızda İngiltere, İspanya ve Fransa Osmanlı yönetimine kıyasla kısa süre içerisinde sömürgelerinde kendi dillerini konuşturmakta oldukça başarılı oldular. Bizdekilerin aksine yerel halkla derin bir etkileşim içinde olmak için ekonomik kurumlar ve okullar kurarak sömürgelerinde bir bağımlılık kültürü yarattılar. O okullarda kendi dillerini öğrettiler. Ancak Osmanlı'nın bu konudaki stratejisi tamamen farklıydı. Osmanlı İmparatorluğu içinde Türkler birçok dilsel ve etnik gruptan yalnızca birini oluşturmuşlardı. Hüküm sürdüğümüz topraklarda Osmanlıca eğitimi vermedik. Bunun dışında insanları inanç, dil, kültür gibi konularda özgür bıraktığımız gibi yabancılara verilen birçok kapitülasyonla kendi dillerinde eğitim görmesine de ön ayak olduk.
Öte yandan bugünkü Türkçe zaten Osmanlı ile özdeşleşen bir dil değildi.
Askeri ve dini seçkinlerin üyeleri Arapça, Farsça ve Türkçe karışımı olan Osmanlı Türkçesi ile sohbet ederken günlük işlerini yürütüyorlardı. Arapça din ve din hukukunun birincil dili olarak kalırken Farsça sanatın ve diplomasinin diliydi. Resmi düzeyde Osmanlı Türkçesi genellikle imparatorluğun yönetimiyle ilgili konularda kullanılırdı.
Yani dil piramidine bakıldığında Osmanlı içerisinde büyük bir çokluk ve bu çokluğun getirdiği karmaşa vardı. Dil bütünlüğü yoktu.
İnsanların okuma yazma oranı oldukça azdı. Aslına bakarsanız Osmanlı coğrafyasında Türkçe öğretimindeki başarısızlığın üç ana nedeni olduğunu söyleyebilirim. Bunlar sırasıyla ekonomi, kültür ve yabancı dil etkisidir. Osmanlılar yeni toprakları işgal ettiğinde güçlü ordusu ve İstanbul'dan gönderdikleri devlet görevlilerinin yardımlarıyla burayı yönetirdi. Ve asıl amaç bu topraklardan vergi geliri elde etmekti.
Aslına bakarsanız bu tutum bir nevi kolaycılıktı. Elde edilen toprakları geliştirmek üzere faaliyetler yürütülmüyordu.
Sanayi ve teknolojik gelişmelerden geri kalıyorduk. Osmanlı yöneticileri belki maliyetlerden kaçınmak, belki de bu teknolojik ilerlemeleri saçma buldukları için ekonomik sistemde hiçbir değişiklik yaratmadı.
Geçmişimiz gerçekten de bugüne ayna tutuyor. Tıpkı Osmanlı gibi vergi gelirine dayalı bir ülkede yaşıyoruz.
Evet, Osmanlı vergiye dayalı ekonomik sistemle yönetiliyordu. Avrupa'nın gözle görülen bu ilerlemesi Osmanlı yöneticileri ve halkında küçücük bir heyecan bile yaratmıyordu.
Bu da koca imparatorlukta liman, demiryolu, sanayi ve diğer yatırım türlerinin olmamasına sebep verdi. Doğal olarak imparatorluk merkezden uzak kalan bölgelerin yerel halkıyla ikili ilişkilere odaklanamadı. Böylece eğitim sistemi ile toplumlara Türk kültürünü ve dilini empoze etme fırsatı bulamadı.
Bana kalırsa ikinci durum olarak gösterebileceğim diğer husussa Osmanlı vatandaşı kendisini safkan bir Osmanlılı olarak görmüyordu.
Padişahların evlendiği kadınlardan tutun da cephede savaşan askerler bile etnik olarak orijinal Türk ve Müslüman değildi. Padişahların eşlerinin çoğu Avrupalı kadındı. Bu videodan sonra Türk soylarını anlattığım videoyu izleyebilir ve Türklerin genetiklerinin nerelere dayandığını öğrenebilirsiniz. Sarayın içine benzer şekilde harpten harbe koşan, koşamayınca da isyanlar çıkaran efsanevi Yeniçeriler de Hristiyan doğup Müslüman olan çocuklardı.
Yani etnik köken göz önüne alındığında Osmanlı'nın en güçlü ordusundaki insanlar bile Türk değildi.
Tabi ordunun içerisinde Yeniçeriler dışında Anadolu boylarının soyundan gelen askerler de vardı. Bir diğer neden olan dil etkisinden bahsetmek gerekirse orada da şunları ifade edebilirim. Arapçanın Kur'an dili olduğunu ve bu yüzden Türklerin İslam'ı kabul etmesiyle birlikte Türkçeden daha önemli bir hale geldiğini söyleyebilirim. Zaten kullanılan alfabe, entegre edilen dil gruplarına baktığımızda haklı olduğumu söyleyebilirsiniz.
Büyük Selçuklu döneminde saray ve edebiyat dili Farsçaydı. Fakat halkın konuştuğu gündelik dil Türkçeydi.
Saray edebiyatı ile halk edebiyatı arasında fark ve yabancılaşma yüzyıllar boyunca devam etti ve Osmanlı bunu zirvelere taşıdı. Medreseler dini vakıflara bağlı eğitim kurumlarıydı ve Arapça eğitimde en önemli yeri tutuyordu. Arapça öğretimin amacı Arapça ders kitaplarını ve diğer kaynakları anlamaktı. Enderun okulları da aynı yolu izliyordu. Yeniçeri olarak yetiştirilmek üzere askere alınan Hristiyan çocuklar burada Arapça kökenli eğitim görüyordu. on dokuzuncu yüzyıla kadar Osmanlı idarecileri Arapçanın devletin resmi dili haline getirilmesi yerine din sevgisi ve saygısının ve dini değerlerin öğrenilmesinin bir aracı olarak Arapçanın medreselerde öğretilmesini istemişlerdir. Osmanlı'daki aksayan sistemi değiştirmek ve yenilik getirmek isteyen, hatta bu yüzden öldürüldü diyebileceğim üçüncü Selim ve Abdülhamit'in bu konuda ilk adımları attığı ifade edilir.
Öte yandan Osmanlı Türkçesindeki çoklu dil etkileri imla ve yazımda zorluklar çıkarıyordu.
Ülkede konuşulan üç dil de aslında üç farklı dil ailesine mensuptu. Bunlar Ural-Altay, Hint-Avrupa ve Sami dillerdir. Gramerler ve etimolojik ilkeler hep farklılık gösterdiği için insanların okuma yazma öğrenmesi de oldukça zorlaşıyordu. Zaten kendi içerisinde okuma yazma sayısı oldukça düşük olan bir imparatorluk elde ettiği topraklardaki insanlara nasıl kendi kültürünü benimsetebilirdi ki? Osmanlı'nın en büyük noksanı buydu. Ben tarihçilerin aksine ele geçirdiğimiz topraklarda insanları özgür bıraktığımızı değil, Bu işi beceremediğimizden üstüne düşmediğimizi düşünüyorum. Hatta benim gibi düşünen on dokuzuncu yüzyıl entelektüelleri dilde bir reform çağrısında bulundular. Çünkü çoklu dil yapısının halkı böldüğünü düşünüyorlardı.
Bu yüzden okunması ve yazması daha kolay olan bir dili savundular.
Osmanlı Devleti'nde uluslararası ilişkiler genellikle gayrimüslim tercümanlar tarafından yürütülüyordu.
Osmanlı Müslümanları özellikle Altın Çağ ve Durgunluk döneminde gayrimüslimlerin dillerini öğrenmek için çaba göstermedi.
Haliyle Avrupa ile ilişkilerde bin sekiz yüz otuzlara kadar Rumlar başta olmak üzere Ermeniler gibi gayrimüslim tercümanları kullandılar. Bu durum bin sekiz yüz yirmi birde Osmanlı Tercüme Odası açılıncaya kadar devam etti. bin sekiz yüz yirmi dokuzda Yunan bağımsızlığından sonra Osmanlı devlet adamları Osmanlı Devleti'nin sırlarını ifşa edeceklerinden ve tercüme sırasında kasten yanlış tercüme edeceklerinden korktukları için Ermeni ve Rum kökenli tercümanların dürüstlüğüne güvenmedi. Osmanlı bürokrasisinin dil konusunda ne kadar komplike ve karmakarışık bir durumda olduğunu bu örnekten anlayabilirsiniz. Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte Atatürk, dil reformunu milliyetçi programın önemli bir parçası haline getirdi. Amaç daha çok Türkçe, daha modern, pratik ve öğrenmesi daha az zor olan bir dil kurmaktı. Bu süreç yeni bir Latin alfabenin benimsenmesiyle başlamıştı. Sonuç olarak Osmanlı yöneticilerin çoğu Türk dilinin önemini ihmal ettiler ve Arapça, Farsça, Fransızca ve Türkçe dillerinin karmakarışık bir kullanımını tercih ettiler.
Bırakın Türkçe veya Osmanlıcayı dünya dili yapmayı, şu anda yüz yıl öncesindeki dilimizi bile okuyamıyoruz. Fakat bu mevzu tam olarak Cumhuriyet ve Atatürk'le ilgili değil.
Bu tamamen Osmanlı'nın seçmiş olduğu dil politikası ve bu dili coğrafyalara yaymamasıyla alakalı. Fakat burada asla Osmanlı'yı suçlu gösterme gibi bir çabam yok. Eğer dili yayma politikamızı doğru ilerletebilseydik bugün dünya üzerinde tercih edilen global bir dilimiz olabilirdi. Ama o dil Orta Asya'dan uzaklaşmış Osmanlıca mı olurdu yoksa Türkçe mi? Bunu öngörmek imkansız.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoya yorum veya like atarak etkileşimde bulunmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.